Gün geçmiyor ki yine sevdiğimiz bir seriyi, sevdiğimiz bir markayı, sevdiğimiz bir oyunu veya diziyi kaybetmeyelim. Bu sefer de yine çok sevdiğimiz, çok sevilen bir seri olan Yüzükler Efendisi bir oyuna kurban gitti.
Tolkien'in kemikleri sızlıyor.
Mezarında ters dönüyor.
İnşallah bu oyunu görmemişsinizdir, duymamışsınızdır ve hiçbir şekilde oynamazsınız.
Sizler için gerçekten büyük bir fedakarlık yapıp sekiz saatlik oyunu anca anca beş altı saat dayanabildim. beş altı saat deneyimledim ve bu deneyimlerimizi sizlerle paylaşmak istedik.
Ben de sen deneyimlerken kısa bir deneyimleme fırsatı buldum ve deneyimlemekten utandım.
yirmi beş Mayıs'ta Orta Dünya'nın çok sevilen serilerinden bir tanesi olan Yüzüklerin Efendisi'nin Gollum oyunu çıktı. Aslında ilk duyurulduğunda bir ilgimi çekti, merak ettiğim oyunlardan bir tanesiydi. Keşke bir merak olarak kalsaydı dediğim oyunlardan bir tanesi de oldu.
Ben de aynı şekilde defalarca filmlerini, dizisini de sevmeye sevmeye olsa da izledim. Ama maalesef bu oyun vasat. Vasatın da ötesinde yani.
Oyun kendisini aksiyon, macera, rol yapma oyunu olarak tanımlıyor ama bu sadece bir tanımdan ibaret. Yani ben normalde bu türü çok seviyorum ama gel gör ki sekiz saatlik oyuna bile en fazla beş saat dayanabildim.
Hiçbiri yok.
Çünkü oyunda vaat edilen hiçbir şey yok. Rol yapma namına hiçbir şey yok. Hele hele aksiyon hiç yok. İnanılmaz sıkıntıları olan, inanılmaz sorunları olan bir oyunla karşı karşıyayız. Hepsini sırayla tek tek anlatacağız şimdi.
İlk önce şeyden başlayalım. Biz bu oyunu dört bin seksen ile oynadık. Yani epik ayarlarda oynadık dört bin seksen ile ama optimizasyon leşti yani. Sürekli bir yırtılma, sürekli bir bug, sürekli bir glitch, donmalar, takılmalar, F P S droplar, ne isterseniz vardı yani.
Oyunda yok yok, gerçekten yok yok. Akıllara zarar bug'larla karşılaştım. Yapay zekaya da ayrıca değineceğim ama oyunun ciddi anlamda sıkıntıları var. Oyun bize inceleme yapmamız için kod olarak gönderildi. Kodu gönderen arkadaş da şu uyarıyı yaptı bana. Dedi ki aga bekle, oyun bir güncelleme alacak, ondan sonra oyunu deneyimlersiniz, daha sağlıklı bir inceleme yaparsınız dedi ama aga güncellemeyi de yükledik, yok yine yok yani. Şimdi İlk önce şu grafiklerden bir bahsetmemiz lazım. Çünkü iki bin yirmi üç yılında böylesine sıkıntılı grafikler ben daha ne gördüm ne de görürüm inşallah.
Karakter modellemelerinden tutun da çevre dizaynına kadar, atmosfere kadar hepsi çok amatör.
Ya ben amatör olması da bir yana, bak amatör olması da bir yana kalitesizlik baştan aşağı akıyordu. Ha şu var, ben oyunlarda grafiğe gerçekten önem veren bir insan değilim.
Ya orada zaten bizim bir şeyimiz yok, bir sıkıntımız yok ama hani böyle bir oyun yapmaya çalışıyorsun.
Hı. Hı. Ve gerçekçi grafikler kullanmaya çalışıyorsun ama yapamıyorsun. Ya yapma ya da yapıyorsan hakkını vermek zorundasın. Yani yıl iki bin yirmi üç abi kimsenin gözüne yaşına bakmazlar ki bu oyun altı yüz lira diyorsun abi yani normal standart paketine.
Ya sinematiklerde bile otuz F P S'e düşüyor.
Of, o çok büyük bir sıkıntıydı ya. O çok büyük bir sıkıntıydı. Yani hala sinematiklerde otuz F P S olması, hadi ona da razıyım. Sinematiklerde bile drop giriyordu ara ara. Yani böyle sinematikler olur mu arkadaşlar Allah aşkına?
Kabul edilebilir seviyenin çok çok altındaydı bunlar.
Yani şöyle bir şey var, oyun o kadar kötüydü ki koşarken bile drop yiyorsun. Kamera açılarını zaten hiç saymıyorum bile. Özellikle o sürünme yerlerinde kamera açısı sabit bir şekilde kalıyor ve seni felç ediyordu resmen.
Hazır kamera açılarına girmişken bir oynanışa da girelim. Çünkü oynanışla kamera açısıyla alakalı bağlantılı birkaç şey daha söylemek istiyorum.
Evet.
Oynanış olarak çok bir şey beklemeyin. Hatta hiçbir şey beklemeyin oyunda. Oyunda Gollum'u kontrol ediyoruz. Tamam, kabul. Ve bu karakter böyle bildiğin uçan, kaçan, aksiyon olan bir karakter değil. Hani zaten çok dolu dolu bir aksiyon beklemiyorduk. Ama yine de çok zayıf. Yapabildiklerimiz şunlar abi. Yürümek, koşmak, taş atmak, zıplamak ve duvara tırmanmak. Koşmak zaten oyunda çok büyük bir sıkıntı. Çünkü en ufak bir şeyde yani beş saniyede beş saniye belki sürmüyor, staminan bitiyor. Staminan bitince yavaşlıyorsun, yoruluyorsun, dinlenmek zorunda kalıyorsun.
Ve o stamina da kolay dolmuyor geri yani.
Aynen, bitti hızla dolmuyor gibi neredeyse.
Yok.
E bununla beraber durmadan sürünerek gidiyorsun. Böyle durmadan emekleyerek gidiyorsun. sekiz saatlik oynanışa sahip bir oyunda durmadan sürünmek, durmadan emekleyerek yürümek, durmadan koşup dinlenip staminanın dolmasını beklemek artık insanı belli bir noktadan sonra baymaya başlıyor. E geriye ne kalıyor? E platform öğeleri var. Oyun zaten gizlilik ve platform üzerine kurulmuş tamamıyla. Hani bulmacalar da var oyunda. Belli başlı bulmacalar var ama gerçekten böyle salağa gösterir gibi bulmacalar koymuşlar. Hani düşünmenize gerek yok, analiz etmenize gerek yok.
Böyle parlıyor böyle. Buraya bir şey yapacaksın diyor böyle.
Platform öğeleri de çok kaliteli değil. Sıkıntılı çünkü çok yavan, çok sığ kalmış. Sadece duvara çıkıyorsun, duvara tırmanıyorsun ya da bir başka bir platform öğesine atlıyorsun. Duvardan duvara, tahtadan tahtaya atlıyorsun. Bunlar başka bir şey yapamıyorsun platform öğede.
Maalesef.
Hani bir platform kuralım, bir platformu biz oluşturalım, öyle bir şey yok. Karakterin yeteneği buna uygun değildir, kabul ediyorum ama bir şeyler eklenmesi gerekiyordu. Gizlilik mekaniğine gelelim. Tamam, bu oyunda olması gereken en önemli şeylerden birine gizlilik. Çünkü kontrol ettiğimiz karakter dediğimiz gibi aksiyonu olan, vuran, öldüren, kaçan bir karakter değil.
Değil.
Kaçan, saklanan, tırsak bir karakterden bahsediyor. Ve ne yapıyoruz gizlilik olarak?
Otlara saklanıyoruz.
Ya da gölgelerin altına giriyoruz. Gerçekten bu kadar sığ olmamalıydı.
Oyundaki tek aksiyon ne biliyor musun abi? Kaskı olmayan, yani miğferi olmayan düşmanlara arkadan gidip boğabiliyorsun.
Onda Q'ya basıyorsun böyle. Q'ya basıyorsun.
Basıl o kadar.
O kadar.
Başka bir şey yok.
Oyunda aksiyon namına hiçbir şey yok. Sadece oyun olarak şunları eklemişler oyuna benim gördüğüm. Oyunun ilerleyen saatlerinde yoldaş diye yanımıza karakterler veriyorlar. Böyle esir veriyorlar yanımıza, köle veriyorlar. Oyun ilerleyen saatlerinde bir de kuş veriyorlar sana. Bunları oynanışa dahil etmişler. O da ne yapıyorsun? Şuraya git. Yani işaretli yerler var oyunun belli bölgelerinde. Tuşa basıyorsun, oraya yönlendiriyorsun. Bu kadar. Hiçbir efektliği yok. Düşünmeni gerektirecek hiçbir şey yok. Çok sıradan, çok basit.
Oyundaki en güzel şey otomatik kayıt sistemi olmuş. Öldüğünüz zaman, ki çok defa öleceksiniz. Çok zor bir oynanış olduğu için öldüğünüz zaman direkt checkpoint noktasından başlayabiliyorsunuz. Bir diğer şey de rol yapma namına ne var derseniz oyunda. Oyunda Gollum'la Smeagol arasında geçen konuşmalara sadece yön verebiliyorsunuz.
Oradaki ama bunu sevdim. Bak bunu gerçekten sevdim.
Yani bir karakteri iki kişi oynuyormuş gibi düşünebilirsin onu.
Hı. Oyunda bize bırakılan bazı tercihler var. Oyundaki karakterlerden bir tanesi Mum Adam diye bir karakter var. İşte Gollum'la konuşuyor. Gollum'a diyor ki işte Ortalığı kim karıştırdı mesela? Orada iki tane seçenek çıkıyor. Ya doğruyu söyleyeceksin ya yalan söyleyeceksin. Smeagol doğru tarafta, Gollum karanlık tarafta. Vermiş olduğun tercihten sonra diyorsun ki doğru söyle diyorsun. Bu sefer iş dünyanda Smeagol olarak Gollum'u ikna etmek zorunda kalıyorsun. Eğer Gollum'u ikna etmezsen Gollum devreye giriyor ve kendi direktifini sunuyor ortaya.
Evet, normal evrende de böyle geçiyoruz zaten. Sürekli Smeagol ve Gollum arasında bir çatışma vardı.
Bu bak bu çok güzel olmuş. Allah için hani ben gerçekten sevdim. Çünkü vermiş olduğun kararı hem karşı tarafa ikna etmek zorundasın hem de iş dünyandaki karakterlere, yani Gollum ve Smeagol arasındaki çatışmaya uydurman gerekiyor bunu. Bu güzel olmuş. Hani bu da ilerleyen saatlerde gelişmiyor. Oyunun ilk tercih ettiğin sahnesiyle son sahne arasındaki herhangi bir fark yok.
Evet.
Hani diyaloglar gelişmiyor. Karakter gelişimi desen zaten yok. Hani ilk başta nasıl koşup yoruluyorsan oyunun sonunda da aynı derecede koşup yoruluyorsun. Yani karakteri geliştirmiyorsun. Rol yapma özelliği olarak herhangi bir şey, yeni bir şey yok. E bu oyunun neresi rol yap?
Öyle yazmışlar işte.
Yani rol yapmadan kastı sadece şu mu acaba yani? Bu oyunda bir Gollum'u kontrol ediyorsun. Hani Gollum oynuyorsun. Tamam ama tam bu mu rol yapmamız gerçek?
Öyle gözüküyor.
Gerçekten öyle gözüküyor. Yani aksiyon olarak kaskı olmayan insanları boğmak rol yapma olarak da.
Bir dakika, taş atma var oğlum. Taş atma var.
Bak taş atma dedim de aklıma geldi.
Yapay zekaya bağlayalım orada.
Hemen oradan oraya bağlayalım o zaman. Oyunun daha ilk sahnesi böyle prolog kısmında. Oyun sana diyor ki şuradaki lambayı taş atarak söndür ve önündeki orktan sıyrıl.
Önümüzde de kasklı böyle kelli felli bir tane ork var.
Ben de ilk başta feneri görmedim. Elimde baktım taş var, dedim şu iplerin kafasına bir atayım, hani kafasını bir yarayım dedim.
Taşı attı bu dınk yapıyor, böyle ses çıkıyor kasktan bir de. Ulan adamda tepki yok.
Hiçbir şey yok.
Bir tane daha attı, dınk, yine tepki yok. Ulan bir baktık sonra fenerin üstünde böyle sapsarı bir şey var. Yanıp sönüyor böyle.
Gittik sonra fenere taş attık, ondan sonra devam ettik. Yani oyun sana şunu diyor. Çizgiden çıkma, yolunu bozma, efendiliğini koru. E ben farklı bir şeyler yapmak istiyorum belki. Yani oyunda bir şey keşfetmek istiyorum. Çünkü dünya buna müsait. Yüzüklerin Efendisi hayranları oynayacak bu oyunu. Ve haliyle o dünyayı, o hikayeyi, o atmosferi keşfetmek isteyecek.
Tanıdık bir şeyler, tanıdık bir yerler görmek ister. Oyunun genel hikayesi de şöyle: Barad-dûr kara çukurlarından köle olarak kaldığımız yerden kurtulmaya çalışmamızı anlatıyor. Çok güzel bir hikaye örgüsü var burada. Çünkü Gollum'un genel olarak filmlerde de hiçbir zaman detaylı olarak hikayesi anlatılmamış. Kısa kısa şeyler gösterilmiştir. Bunun üstüne gidilseydi eğer çok güzel şey çıkarılabilirdi bence.
Hatta bu kuleye nasıl düştüğünü, yani orada bir kule var. Kulede rehin tutuluyor, esir tutuluyor. O kuleye nasıl düştüğünü de anlatıyor. Herhalde bir yarım saat, bir saatlik bir süre içerisinde oraya nasıl düştüğünü de anlatıyor. Nasıl yakalandığını da anlatıyor. Yani hikaye olarak gerçekten altı doluydu. Ama bunu devam ettiremedim. Ben açıkçası hikayesini merak ettiğim için oyuna girdim. Çünkü zengin bir hikaye anlatımı vaat ediliyordu. En azından oyunun biyografisinde. Ama hikaye namına hiçbir şey yok. Oyun şekilde ilerliyor. Yarım saat platformlardan atla, biraz gizli takıl, sinematik girsin. Sonra yine platform öğelerini tamamla. Sonra yine gizli ilerle.
Sonra yine sinematik girsin. Böyle böyle ilerliyor. Ve anlatılan hikaye hiçbir şekilde seni tatmin etmiyor.
Yine dediğim gibi o hikayenin içini doldurabilirselerdi çok daha güzel şeyler olabilirdi. Çok daha başarılı bir oyun olabilirdi. Oynanış namında yine bize bir şey vaat etmeselerdi, hikaye anlatımı olarak güzelleştirme yapılabilseydi ben bayıla bayıla oynardım.
Yapay zeka da zaten çok kötüydü. Hani atıyorsun kafasına taşı.
Evlere şenlik.
Yok. Yine oyunun bir bölümünde bana söylenenin dışında bir hareket yaptım ve bir orkun dibine kadar girdim böyle. Orkun dibinde o ben ona bakıyorum, o bana bakıyor. Ha dedim hani bug'a girmiştir herhalde, bir sağ sol yapayım dedim. Yok, taş atayım kafasına. Yok, hiçbir tepki vermiyor bana. Sonra çıktım salondan, başka yerden girdim. Ondan sonra aa sen burada mıydın diye. E, günaydın paşam. Yine oyunun bir bölümünde böyle bir platform var. Tutunuyorum burada. Platformda kafamı çıkartıyorum böyle. Çıkıyorum meydana. Aa sen burada mısın? Hepsi peşime dolanıyor. İniyorum yine tutunduğum yere.
Hepsi gidiyor.
Hepsi geliyor böyle aşağı doğru bakıyor. Aa bu burada bir şey var diyor. Ulan yakalasana beni. Elini uzatsan oradayım. Ha bu kadar kötü.
Ah.
Dedim bir daha test edeyim. Çıktım bir daha yukarı. Tamam dağıldılar biraz. Çıktım yukarı. Baktım yine toplanıyor. Yine aşağı indim. Yine geliyor bakıyorlar orada. Oradayım işte. Ama bu kadarını da yapın ama gerçekten yapın.
Bir de son bir şey daha söyleyeceğim oyunla ilgili. Gerçekten modellemeler, bunu bahsettik ama karakter modellemeleri çok kötü. O Gollum'u ne yapmışlar lan öyle? Tamam, Gollum normalde çirkin bir karakter ama burada ekstra bir çaba sarf etmişler. Çok kötü yapmışlar ya. O saçları maçları neydi ya? Sanki şeyden anasını satayım ya. Şampuan reklamında oynatacaklar. Şart, saçları böyle ahenkle dans ediyor ya.
Son olarak bir şey daha söyleyeyim. Dedim ya oyun çizgiden çıktığın zaman böyle hakikaten şaftı kayıyor diye. Yine çıkmamam gereken, tırmanmamam gereken bir yere çıktım ve oradan bir yere zıplayıp başka arka alana geçmeye çalıştım. Orada bir zıpladım, hop kendimi buldum oyunun üstünde abi. Hani haritanın üzerindeyim böyle. Dolandım böyle biraz, zıpladım ettim, <laughs> oralarda takıldım. Sonra çukurdan aşağı düştüm, yine devam ettim yani ölmedim de yani. Enteresan bir oyun olmuş. Teknik anlamda gerçekten çok zayıfmış. Bağımsız ve basit oyunlarla bilindik bir firma olan Daedalic Entertainment tarafından geliştirilen oyun Nacon ortaklığıyla yayınlanmış. iki bin on dokuz yılında duyurulmuş bu oyun bak. iki bin on dokuz yılında duyurulmuş olmasına rağmen defalarca ertelenmiş ama yine de kötü çıkış yapmaktan kurtulamamış abi.
Sana daha bir bomba söyleyeyim mi? Oyunun devamı geliyor. Aynı firma yapıyor.
Yapsana abi, key gelirse incelerim yine abi, yapacak bir şey yok.
Bu kadar kötü yorum, bu kadar eleştiriye rağmen ikinci oyunu çıkartma cesaretlerinden dolayı.
Ne diyelim, olmadı. Keşke olsaydı. Yani orta dünyada geçen Gollum gibi önemli bir karakter anlatan bir oyun isterdim iyi olmasını. Farklı bir deneyim olurdu bizim için de ama olmadı. Belki devam oyununda eğer yapacaklarsa gerçekten de bu hatalarından ders alıp daha güzel bir oyun çıkartırlar diye ümit ediyorum. Sadece şunu söylemek isterim. Geliştirici firmaya, yayıncı firmaya gerçekten teşekkür ederim. Şu anlamda teşekkür ederim. Böylesine bir oyunu Türkçe olarak yayınladıkları için. Oyunun en güzel yanı Türkçe dil desteği olmasıydı. Kendilerine buradan teşekkür etmek lazım diye düşünüyorum.
Kısa bir ara verip oyun oynayarak ödül kazanabileceğiniz bir uygulamadan bahsetmek istiyorum.
Gamers X P uygulaması sayesinde C S G O, P U B G ve Fortnite gibi online rekabetçi oyunları oynarken hediyeler kazanabilirsiniz. Uygulamanın sizlere verdiği görevleri tamamladıkça aldığınız jetonları uygulama üzerinden rahatça harcayabilirsiniz. Ayrıca uygulama üzerinden haftalık ve aylık olarak verilen hediyelere de sahip olabilirsiniz. Oyun oynayarak kazandığınız jetonları isterseniz nakit paraya da çevirebiliyorsunuz. Yeni bir oluşum olan Gamers X P topluluğu her geçen gün büyüyen yapısıyla bünyesinde daha fazla oyun barındıracağını ifade ediyor. Uygulamanın sayfasında da hali hazırda jetonlarla alabileceğiniz Steam cüzdan kodları ve farklı online oyunlarda kullanabileceğiniz oyun içi paralar var. İlerleyen günlerde yeni gelen etkinliklerle beraber market içi öğelerinde sayısı artacaktır. Sizler de online oyun oynuyorsanız bu uygulamayı deneyebilir, etkinliklerden ve hediyelerden faydalanabilirsiniz. Daha fazla bilgi ve ayrıntı için açıklamalar kısmından Gamers X P'nin web sitesine ve Discord sunucusuna bakabilirsiniz. Videomuza destek oldukları için kendilerine teşekkür ederiz. Bizler de C S G O'nun aylık etkinliklerine bakıp katılmayı düşünüyoruz. Eğer güzel bir dönüş alırsak buradan sizlere ilerleyen videolarda bahsederiz. O zaman unutmayın ki oyunlar öznel bir nesnedir.
Kişiden kişiye farklılık göstermesi gayet doğaldır.
Bir sonraki videoda görüşünceye kadar oyunla kalın.
Oyunla kalın.